Kütleleri M ve iki M olan türdeş yarım X ve Y küreleri şekildeki gibi birbirine perçinlenerek sıvı içine değişik konumlarda bırakılıyor. Buna göre küresel cisim sıvı içerisinde bir iki üç şekillerin hangilerindeki gibi dengede kalabilir demiş. Şimdi arkadaşlar bu soru bir defa öz kütle ilişkisiyle ilgili değil. Yani öz kütlesi küçük olan cisim sıvının öz kütlesinden küçük ise işte yüzer, eşitse askıda kalır, büyükse batar. Bu muhabbetle ilgili değil bir defa soru. Soru işte bunun denge durumunun farklı iki kütleli cisim hacim olarak eşit ama kütleleri farklı, dengede nasıl kalıp kalamayacağıyla ilgili sorulmuş. Bir defa üçünde de bakın şunu da şöyle çizersek üçünde de batan hacimler aynı. Batan hacimler aynıysa üçünde de demek ki kaldırma kuvveti toplam ağırlığa eşittir. Bak ikisinin birden, iki parçanın birden ağırlığına eşit dengede olduğuna göre. Bakın kaldırma kuvveti ile ağırlık kuvveti, toplam ağırlık kuvveti aynı çizgi üzerinde olursa arkadaşlar şu G diyelim, şu da kaldırma kuvveti. Aynı çizgi üzerinde olursa bunlar dengede kalabiliyor. Yoksa farklı olduğu zaman dönme meydana geliyor. Bir miktar dönüyor. Ondan sonra dengede kalabiliyor. Mesela böyle dengede kalabilir mi? Evet, bu şekilde de kalabilir. Bu şu çizdiğim şekle uyuyor. Ama üçüncü şekilde uymuyor arkadaşlar. Tam bunun bakın ortak ağırlık orta noktasından değil. Bir miktar sağa doğru kaymış durumda. Kaldırma kuvveti ise hacim merkezine uygulandığı için batan kısmın hacim merkezine kaldırma kuvveti bu şekilde. Dolayısıyla tam aynı çizgi üzerinde olmadıklarından dolayı dönme meydana gelecek. Mesela böyle dönecek. Şekil birdeki konuma gelecek. Ondan sonra dengede kalacak. Ama şekil ikideki gibi de kalabiliyor. Çünkü bu durumda ikisinin toplam ağırlık şeyi tam ortadan geçiyor. Yani aynı çizgi üzerine denk geliyor. İkide problem yok yani. Ağır olan mutlaka altta olacak, hafif olan üstte olacak diye bir olay yok. Ama yamuk bırakırsanız elbette ki dönmeden dolayı ağır olan alt tarafa geçiyor. O ayrı bir mesele. Buna göre birinci ve ikinci şekillerdeki gibi dengede kalabilir, üçte kalamaz. Doğru cevap C seçeneğidir. Sürtünmesiz yatay düzlemde duran M kütleli K cismine ve iki M kütleli L cismine yatay F kuvvetleri uygulanarak X kadar çekiliyor. Buna göre X yolu sonunda niceliklerinden hangileri iki cisim için eşittir demiş. Bu şekilde soruyor. Bir defa şuna dikkat edelim. Yatay düzlemde duran. Yani bu başlangıçta duruyor. Buna göre değerlendirmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar bir defa iş enerji teoremini hatırlarsak bir cisim üzerine yapılan iş bu yatay düzlemdeyse zaten o cismin kinetik enerji değişimine eşit. Delta E K diyoruz. Kinetik enerji değişimine eşit. Bunları ayrı ayrı bir değerlendirelim. Bakın K cismi için F çarpı X yapılan iş delta E K'ye eşit iken L cismi için bakın o da F çarpı X, o da ne olacak? Delta E L olacak arkadaşlar. Ha demek ki bir defa kinetik enerjiler bunların eşit olacak. İlk kinetik enerji sıfır olduğu için kinetik enerji değişimi demek son kinetik enerji eşit olması demek. Şimdi F çarpı X'lerin eşit olması demek delta E K'nin delta E L'ye eşit olması demek. Bu birinci öncül tamam. İkinci öncül hızların büyüklüğü diyor. Bakın hızların büyüklüğü denildiği zaman şimdi bunları bir bölü iki M V K'nin karesine eşitliyorum. Bunu ise bir bölü iki iki M çarpı V L'nin karesine eşitliyorum.
Bakın şunlar eşit. Dolayısıyla toplam kinetik enerjiler de bunların eşit. Ama kütle işin içine girdiği için birinin kütlesi M, iki, diğerinin kütlesi iki M olduğu için hızlar eşit olamaz arkadaşlar. Bir defa bunu da belirtmiş olalım. Hızların eşit olamayacağına, kütleler eşit olmadığından dolayı. Şuradan görülüyor zaten bu. Üçüncü olarak ivmelerin büyüklüğü demiş. İvme dinamiğin temel prensibinden F eşittir M A ifadesine göre yorumluyoruz arkadaşlar. F'ler ikisi için aynı. Ama K'nin kütlesi M, L'ninki iki M olduğu için ivmelerin büyüklükleri eşit olamaz. L'nin ivmesine A dediğim zaman K'nin ivmesi ne olur? iki A olur. Kütle meselesinden dolayı bu da aynı değildir. Eşit değil. Cisimler için eşit olup olmadığını soruyor zaten iki cisim için. Buna göre doğru cevap yalnız bir A seçeneğidir. İç direnci önemsiz özdeş üreteçler R direnci ve A bir, A iki, A üç ampermetreleri ile şekildeki devre kurulmuştur. Ampermetrelerden geçen akımlar sırasıyla I bir, I iki, I üç'tür. Buna göre I bir, I iki ve I üç akım şiddetleri arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Şimdi üreteçlerin bağlanma şekline bir dikkat edelim arkadaşlar. Şu artı kutuplar, bakın şu nokta, şu nokta ve şu nokta. Bu üç noktada aynı noktadır arkadaşlar. Bakın şu A üç ampermetresi buraya bağlanmış ama ampermetrelerin iç direnci sıfır kabul edildiği için bu noktanın aynı nokta olmasına engel teşkil etmiyor. Bakın bu devreyi şöyle de çizebiliriz hemen. Şu şekilde şunu eksi artı. Bakın artılar aynı kutba, eksiler ise daha doğrusu aynı kutup değil de aynı noktaya, eksiler de farklı ve aynı noktaya bağlanmışlar. Bakın şu şekilde bu devrenin direncini böylece yeniden çizmiş olduk. Eksi artı, eksi artı, eksi artı, eksi artı şeklinde. Üreteçler özdeş olduğuna göre bunlardan çıkan akımlar aynı. Her bir akıma I diyorum bakın. Buradan geçen akım da I, buradan çıkan akım da I. Bunun üç akım toplanıyor bakın. Buradan üç I şeklinde A bir ampermetresinin üzerinden geçiyor. Sonra tekrar kollara ayrılıyor. Bakın bu üretece yine I kadar. Ne kadar çıktıysa o kadar akım geri geldi. A ikinin üzerinden ise bakın şunların her birinden yine I kadar akım geçtiğine göre şuradan geçen akımın iki I olduğunu, yine bakın şunun ikisinin toplamından şuradan geçen akımın da iki I olduğunu görüyor. Demek ki A iki ve A üç ampermetrelerinden iki I kadar akım geçerken A bir ampermetresinden üçünün toplamı kadar, yani üç I kadar akım geçiyor. Demek ki I bir en büyük, I iki ile I üç ise birbirlerine eşit. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir. Bilal'in bir sandığı yatay doğrultuda çekmesi isteniyor. Bilal bu işi yapmaya karşı çıkıyor. Savunduğu nedene ise Newton etki tepki yasasını kanıt olarak gösteriyor. Bilal'in sandığa uyguladığı kuvvet sandığın Bilal'e uyguladığı kuvvete eşit ve zıt yöndedir. Bilal sandığın bana uyguladığı kuvvetten daha büyük bir kuvvet uygulayamazsam, ki uygulayamaz, sandığı nasıl harekete başlatabilirim diye şeklinde kendini savunuyor. Buna göre Bilal'in sandığı nasıl harekete başlatabileceği İfadelerinden hangileri ile açıklanabilir? Yani Bilal direniyor ama Bilal'in direnmesinin yersiz olduğunu bu ifadelerden hangileri belirlemektedir diye ifade ediyor. Bakalım, etki tepki kuvvetleri eşit ve zıt yönlü fakat bileşkesi sıfır değildir. Elbette ki arkadaşlar masanın üzerinde duran bardağı şöyle bir parmağınızla ileri doğru ittiriyorsunuz bakın. Etki madem tepkiye eşit ve zıt yönlüyse bardak niye hareket ediyor diye Bilal'in esas savunduğu şey bu. Ondan daha fazla ben madem uygulayamam kuvvet, o halde uğraşmama, sandığı itmeme lüzum yok şeklinde düşünüyor. Halbuki yanıldığı noktalar var. Etki ile tepki farklı cisimler üzerine uygulandığından arkadaşlar burada birbirlerinin bileşkesini alıp net kuvvet sıfırdır diyemezsiniz. Zaten net kuvvet sıfır olsa bu benim bakın parmağıyla ittiriyorum şu an masanın üzerinde bardağı, bardak hareket ediyor. Aksi takdirde bardağın hareket etmemesi gerekiyordu. İşte etki tepki kuvvetleri eşit ve zıt yönlü fakat bileşkesi sıfır değil. Birinci öncül doğru. İkiye bakıyoruz. Etki ile tepki kuvvetleri farklı cisimlere uygulandığından Bilal sandığa net kuvvet uygular ve hareket ettirir. Evet, bu az önce bardak örneğini verdik. Bardağa ben net kuvvet uyguluyorum. Bardak da benim elime uyguluyor. O ayrı mesele bakın. Buna dikkat edin. Bu da doğru. Üçüncü olarak Bilal etki tepki yasasını yanlış anlamıştır. Elbette ki arkadaşlar yanlış anladığı için zaten böyle bir sandığı itmemeye karşı çıkıyor ve böyle bir ifade kullanılıyor. Bu da doğru. Buna göre cevap bir iki üç E seçeneğidir. Mehmet amca oturduğu binanın eski olmasından dolayı ısı yalıtımı yaptırarak enerjiden tasarruf etmek istiyor. Yalıtımı yapmak üzere görüştüğü firma yalıtımda kullanılabilecekleri malzemelerin tanıtıldığı broşürden bu malzemelerin ısı iletim katsayılarını tablodaki gibi gösteriyor. Mehmet amcanın lisede okuyan torunlarından işte yorumları yapıyor. Buna göre Mehmet amcanın torunlarından hangilerinin yorumları doğrudur diye soruyor. Evet, ısı iletkenlik katsayıları verilmiş arkadaşlar. Bir defa şunu bilmemiz lazım. Isı iletkenlik katsayısı ne kadar küçük ise o kadar iyi yalıtım sağlayacak. Bu yalıtım tabii kışın soğuğa karşı yalıtım, yazın ise sıcağa karşı yalıtım olacaktır. Mesela bizim balkonun arkadaşlar dış duvar tarafı fayans yazın böyle elini dokunduğun zaman acayip böyle sıcak olurdu. Mantolama yapıldı ve aynı sıcak günlerde dokunduğunuz zaman kesinlikle o sıcaklığı hissetmiyorsunuz. Daha serin bir fayans sıcaklığını alabiliyorsunuz. İşte bu da yalıtım zaten kışın soğuğa, yazın sıcağa karşı olan yalıtımdır. Şimdi bakalım Faruk ne demiş? Yalıtımda stroforun kullanılması en iyi yalıtımı sağlar demiş. Elbette ki stroforun bakın iletkenlik katsayısı, ısı iletkenlik katsayısı en küçük. Dolayısıyla Faruk'un söylediği ifade doğru. Nur ne demiş bakın? Yalıtımda yün keçesinin kullanılması kaya yünün kullanılmasından daha iyi yalıtım sağlar. Hayır arkadaşlar bakın yün keçe sıfır virgül sıfır kırk iken kaya yünü sıfır virgül sıfır otuz altı. Kaya yününki daha küçük olduğundan dolayı daha iyi yalıtımı kaya yünü sağlar. Kime göre? Yün keçeye göre.
Evet, bu yanlış. Ali ne demiş bakın, yalıtımda kaya yününün kullanılması straforun kullanmasına göre sıcak günlerde evimizi daha serin kalmasını sağlar demiş. Hayır arkadaşlar, kaya yününün kullanılması bakın. Kaya yünü kime göre? Strafora göre daha ısı iletkenlik katsayısı daha büyük. Eğer kaya yünü değil de strafor sıcak günlerde daha iyi serin kalmamızı sağlar deseydi o zaman doğru olurdu. Bu haliyle yanlış. Buna göre doğru cevap yalnız Faruk A seçeneğidir. Masa üzerindeki cetveli eli ile sıkıştıran Bahadır diğer eliyle cetveli denge konumundan ayırıp bırakarak ses elde ediyor. Yaptığı her denemeden sonra cetveli ok yönünde biraz hareket ettirerek aynı durumu yeniden deniyor. Buna göre Bahadır'ın cetveli ok yönünde hareket ettirmesi elde edilen sesin özelliğiyle ilgili aşağıdakilerden hangisine neden olur diye soruyor. Siz de evde deneyebilirsiniz arkadaşlar. Biraz esnek tabii cetvel olması lazım. Aynı şeyi yaptığınızda brrrr böyle ses çıkardığını biliyorsunuz. Tekrarlarken aynı durumu diyor. Bakın aynı durum ne demek? Sadece sola doğru kaydırıyor bakın ok yönünde ama genliği aynı tutacak şekilde aynı miktar bastırıyor mesela. Eğer farklı miktar bastırırsa, yani genlik değiştirirse, bakın genliği değiştirirse durum değişir. Mesela genliğin değişmesi üretilen sesin şiddetinin değişmesine de neden olabilir. Bakın bunların sabit tutulduğunu aslında aynı durumu yeniden deniyor diyor ya, bakın şu kırmızıyla çizdim o kelimeden dolayı. Zaten üretilen sesin yayılması aynı ortam olduğu için dış ortam kesinlikle ses hızında bir değişiklik olmayacak, yayılma hızında. Buradaki olay cetvelin boyunun kısaltılmasıyla arkadaşlar elde edilen sesin frekansı. Pekala, bu frekans azalır mı artar mı? A mı C mi? Şimdi ona bakalım. Daha önceki sorulardan eğer denk geldiyseniz bu şişe sorularında arkadaşlar şişeye vurma ya da şişenin ağzından içinde bir miktar sıvı bulunan şişelerin ağzından üflediğiniz zaman farklı frekanslarda sesler çıkardığını biliyorsunuz. Bunun farklı frekans olmasına neden olan titreşen madde miktarıdır. Madde miktarı ne kadar artarsa, mesela şişeyi ne kadar fazla suyla doldurursanız vurduğunuzda frekans azalır, küçülür. Şişe boş olduğu zaman ting ting öter. Boş teneke gibi ötme derler bazı çok konuşan insanlara. Boş teneke daha e, frekansı yüksek olan ses çıkardığı için o ifadeyi söylüyorlar. Burada da cetvelin boyunun kısalması, titreşen şu kısmın bakın miktarının, madde miktarının azalması frekansın artmasına neden olacak. Eğer boyunu uzatsaydı, yani ters yönde cetveli kaydırsaydı o zaman da frekans azalırdı arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneğidir. Şekildeki P kutusunun içinde iki özdeş tam yansımalı ışık prizması vardır. Kutunun X Y yüzeyine birbirine paralel I bir ve I iki ışık ışınları gönderildiğinde prizmaları geçen ışınlar şekildeki doğrultularda yayılıyor. Buna göre prizmanın konumu aşağıdakilerden hangisinde doğru gösterilmiştir diye soruyor arkadaşlar. Bakın I bir, şuradan gelen I bir ta buradan çıkmış. Aradaki açı da doksan derece olduğuna göre bakın böyle bir durum söz konusu. Diğerini farklı bir kalemle, renkle çizelim bakın. Şimdi bu ise buradan gelmiş, Şu şekilde gitmiş. Ha, demek ki arkadaşlar şurada bir tam yansıma var bakın. Burada da tam bir yansıma var. Yani prizmaların hipotenüs dediğimiz kenarları bu şekilde olmak zorunda. Buna uyan acaba seçeneklerden hangisi? Mesela A olamaz, B olamaz, C olamaz. Ancak görüyorsunuz D seçeneğinde olabiliyor. I bir şöyle geldi. Farklı yine renkle çizeyim. I bir geldi bakın. Buradan tam yansımaya uğrayacak hipotenüste. Niye hipotenüste tam yansımaya uğruyor? Bunu prizmalardan bilmeniz lazım zaten. Tam yansımalı prizmada e, şeklinde ifade ediyor. Şuradan geldi. Şuranın normalini çiziyoruz. Şu açı kırk beş derece arkadaşlar. Camdan havaya sınır açısı kırk iki derece olduğu için kırk beş kırk ikiden büyük. Dolayısıyla buradan tam yansımaya uğruyor. Ve bu şekilde devam ediyor. Şu açı da kırk beş derece oluyor. Yani tam yansımalı prizmaların yüzeyinden, hipotenüsünden bu şekilde bir yansıma olabiliyor. Bu şekilde yansıdı. Bakın I iki ise buradan geldi ve bu şekilde yoluna devam etti. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir.